Merhabalar arkadaşlar. Simya Yayınları Türkiye geneli TYT coğrafya soru çözümleriyle başlayalım. Buna göre faktörlerinden hangilerinin değişimi haritalarda bozulma oranında da değişime neden olur, sebep olur diyor. Yeryüzünün tamamı ya da bir kısmının kuş bakışı görüntüsünün belli bir oranda küçültülerek düzleme aktarılmasına harita denir. Bazı sebeplerden dolayı haritalar bozulmalar meydana gelir diyor. Arkadaşlar haritalardaki bozulmalardan en büyüğü dünyamızın küresel şekle sahip olması. Bu yüzden de projeksiyon sistemleri geliştirilmişti ve hatırlayacağınız üzere işte silindir, düzlem ve konik gibi projeksiyon sistemleri var ve bu bozulma sebebinden dolayı karşımıza geliyor. O yüzden bir kesinlikle var ve deniz şıkkını elerim. Ölçek diyor arkadaşlar. Ölçekte de yine hata oranları, bozulma oranları bize yine karşımıza çıkarır. Neden böyle bir şey söylüyorum? Küçük ölçekli haritalarda bizler çok detaylı gösterim yapamadığımız için arkadaşlar ne oluyor otomatikmen? Haritalarda bozulmalar meydana geliyor, hatalar meydana geliyor. O da ölçek de yine nedir? Haritadaki bozulmayı önleyen bir etmen olarak karşımıza gelecek. Yani değişimine sebep oluyor. O yüzden bakın A ve C'yi de eledim. Yeryüzü şekilleri zaten en büyük sorunlardan yine bir tanesi. Yani dağları, ovaları biz haritalarda göstermediğimiz için sadece yükselti göstermek zorundayız. Ya da ne bileyim düzlem bir şekilde haritanın yerini göstermek zorundayız. Ama ne yapıyoruz? Haritanın bir gerçek hacmi var ve onu küçültmek zorundayız. İlla ki bir hata çıkıyor gençler. Onu da yine kabul ediyoruz ve cevabımız Edirne oluyor gençler. Yedinci sorumuza bakalım. Bazı bölgeler verilmiş. Bu alanlarla bölge türleri eşleşmelerinden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı 1 numaralı alan diyor. Dağlık bölge diyor. Evet, bu bölgede yine kayalık dağlarımız mevcut arkadaşlar. O yüzden bu doğru. 2 numaralı bölge makilik arazidir diyor. Maki bölgesi. Evet, burası Güney Afrika Cumhuriyeti'nin olduğu yer ve burada biz Akdeniz iklimini görüyoruz ve Akdeniz iklimi makilik arazidir. Doğru. 5 numaralı bölge orman bölgesidir diyor. Arkadaşlar Mısır bölgesini göstermiş. Mısır'ın iç kesimlerini. Arkadaşlar burası çöl sahası. Burası orman değil, çöl bölgesidir arkadaşlar. Cevabı bulduk. 4 numaralı yer petrol bölgesidir diyor. Evet, Suudi Arabistan bölgesi ve petrol alanı doğrudur. 3 numaralı yer yine çöl sahasıdır ve Avustralya'nın orta kesimi, o da seyrek nüfuslu alan, o da doğru. Ama orman bölgesi kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır sevgili gençler. 8. sorumuza bakalım. Yani coğrafyamızın 3. sorusu. Türkiye'nin yer şekilleri özellikleri dikkate alındığında haritada numaralanan yerlerin hangilerine çentik vadilerin daha yaygın olması beklenir? Arkadaşlar çentik vadiler derin V şeklindeki vadilerdir. Yani bildiğimiz V şeklindeki vadilerdir arkadaşlar. Ve biz bunu engebenin çok olduğu, dağlık arazilerin çok olduğu yerlerde karşımıza çıktığını söyleyebiliyoruz. Biz yani ülkemizde engebenin en fazla olduğu yerlerin şu bölgeler olduğunu söylüyoruz zaten. Onların içerisinde kalan işte Artvin bölgesinde ve Ağrı civarında arkadaşlar Ağrı taraflarını falan göstermiş bize, Muş ve Ağrı arasını. Biz buralarda çentik vadi yani V vadinin daha fazla olduğunu söylüyoruz. O yüzden de cevabımız Adana oluyor. Zaten 3 numaralı bölge Güneydoğu Anadolu bölgesini gösteriyor. Orası zaten düz ve düze yakın alan. İç Anadolu bölgesini göstermiş 4 numaralı bölge düz ve düze yakın alan. 5 numaralı bölgeyi göstermiş. Orası da biraz daha güneyini göstermiş olsaydı dağlık derdim. Ama Ergene Havzası'nın içerisine dahil olduğu için arkadaşlar düz ya da düze yakın alanlar olarak gösterdiğimizden dolayı biz cevabımızı 1 ve 2 olarak kabul ediyoruz gençler. 9. sorumuza baktığımızda yukarıda olay ve olay sebep eşleşmelerinden hangileri yanlıştır diyor gençler. Diyor ki mevsim sürelerinin değişmesi yörüngenin şekli. Evet doğrudur. Yörünge elips yörünge olmasaydı mevsim süreleri bu kadar çok oynama yaşanmayacaktı gençler. O yüzden 1 kesinlikle doğrudur. 1 olanları eliyoruz. Gece gündüz oluşumu eksen eğikliği demiş. Hayır, gece gündüz gece gündüzlerin oluşması günlük hareket. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanıyor. O yüzden Edirne şıkkını da kesinlikle eliyorum arkadaşlar. 2 de kesinlikle var. Yerel saat farklarının oluşması, eğer dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi yerel saat bu şekilde oluşmazdı arkadaşlar. Dümdüz bir durumda kalsaydı yerel saat diye bir şey oluşmazdı. Yani günlük hareketinden dolayı kaynaklandığını, doğru olduğunu söyleyebiliriz. Zaten sorunun cevabı çıktı. Yalnız 2B doğru cevabımız. Matematik iklim kuşaklarının oluşması eksen eğikliğiyle ilgilidir. Evet doğru, dünyamız eksen eğikliği hareketini yapmamış olsa, yani kutup bölgesi ya da işte kutup iklimi yaşandığı alanlar, sıcak iklimlerin yaşandığı alanlar ya da işte ılıman kuşak gibi bir kuşak meydana gelmezdi gençler. O yüzden de cevabımız bize Bursa olacaktır. Son sorumuza baktığımızda bu şekle göre sıcaklığın dağılışında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisinin nedeni olamaz diyor gençler. Verdiği güney yarımkürede kalıcı kar sınırının yükselti sınırları verilmiştir diyor. Güneyde bakın dikkat ediyorsanız. Bakalım olamayan sebep neymiş görelim. 45 enleminden 70 enlemine doğru kalıcı kar deniz seviyesine doğru inmesidir diyor. Evet bakın 45'te nerede biraz daha yüksekte, 75'te bakın deniz seviyesine doğru yaklaşmış. Çünkü deniz seviyesi şu alan arkadaşlar. Bu doğru mudur? Evet doğrudur. Batı Avrupa kıyılarının Kanada'nın doğu kıyılarından daha sıcak olması. Arkadaşlar böyle bu kenarda kalsın, bunun açıklamasını farklı olarak yapacağız. Hatay'ın sıcaklık ortalamasının Sinop'tan fazla olması arkadaşlar. Hatay ekvatora daha yakındır. Daha yakın olduğu için daha fazla ısınacaktır. Yine aynı sebep burada da geçer. Çünkü güneş ekvatora dik ve dike yakın açılarla geldiği için zaten kalıcı kar sınırı bu bölgede daha yüksek bir duruma sebep oluyor gençler. Daha yüksek seviyelere kadar çıkıyor.
Kutuplarda sıcaklığın bütün yıl boyunca 0 derecenin altında olması güneş ışınlarını 6 ay gece 6 ay gündüz yaşama olayından hatırlayalım. Güneş ışınlarını 6 ay görmüyor. Artı gençler görse dahi çok eğik açılarla aldığı için içini ısıtmıyor arkadaşlar. Kutupların ısınmasına sebep olmuyor. Bu yüzden bu da doğru. Karadeniz'den Kızıldeniz'e gidince denizin tuzluluk oranlarının artması, deniz suyu tuzluluğunun artması. Bakın kuzeyden geliyorum. Nedir değil mi? Daha soğuk yerden daha sıcak bir bölgeye geçiyorum. O yüzden tuzluluk oranları ekvator ve çevresinde daha fazladır. Bu da doğru gençler. Ama Batı Avrupa kıyılarının Kanada'nın doğu kıyılarından daha sıcak olmasının sebebi belli. Gulf Stream sıcak su akıntısı, Gulf Stream ve Labrador soğuk su akıntısı. Labrador soğuk su akıntısı Kanada'nın doğu kıyılarını vururken arkadaşlar Gulf Stream Avrupa'nın batı kıyılarını ısıtıyor gençler. Bu da haliyle birbirleri arasındaki neyi değiştiriyor? Sıcaklık farkının oluşmasına, sıcaklığın değişmesine sebep olmaktadır. Nedeni çok çok farklı bir sebebi var gençler. Bu da bizim sorumuzun cevabını oluşturmaktadır diye söyleyebiliyoruz. Evet gençler, bir sonraki deneme sınavında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.